Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S D yirmi bir oynuyoruz. Futbol Menajer oyunuyla bugün oynuyoruz. Liverpool aldım. İsmimi Klopp yaptım ama Klopp gerçekten de varmış. Biz de işte bugün Klopp yerine geçtik. Oyuna başlat diyeceğim. Car Parking'de atacağım. Aircraft'ı bugün atmadım ya arkadaşlar. Yarın ya da öbür gün atacağım. Evet, böyle kadromuza bir bakalım. Şöyle kadro raporu diyelim. Mesela Van Dijk süper. Ee, bu iki isim, üçlü isim. Bunlar üçlü süper yani. Alexander var. Arnold var. Bu sezon çok kötüydü. Düştüler. Ama yani böyle bir kulüpte düşebilirsiniz yani. Ee, yükselir yani. Bu arada bugün de transferler yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, biraz transferler yapalım. Oyuncu arayışı oluştur diyeceğim. Bizim Kov demişim ya. Kov. Oho. Şuradan kadro diyelim. Nereye eksik bir e, yerimiz var? Mesela bir tane bir tane stoper, iki tane de orta saha olur. Bir tane stoper, iki tane orta saha. Oyuncu arayışı oluştur. Bir tane stoper diyelim. Şimdi stoper dedik. Oyuncu türü potansiyelli diyelim abi. Tecrübeli oyuncu diyelim. Sözleşme tipi transfer. Ülke hepsi. İlgilenenler seksen beş artı. Sona eren değil ya hepsi. Değer altmış beş milyon. Maaş altmış beş. Oyuncu arama detaylarına. bin coins'te iki. Oo, benim coins'im var. Normal arama diyelim. Biz de gün ilerletelim. İki gün atlar zaten. Bir gün atladı ya. Kredi teklifleri var. Görünüm teklifler diyelim. Hmm. Kabul ettik. Bunu bunu kabul edelim. Bunda bunu kabul edelim. Bir ay ama. Bunda bunu kabul edelim. Bayağı bir varmış abicim. Şunu kabul edelim. Bunda bunu kabul. Bunda da bunu kabul edelim. Ee, başka bunlar tabii bunları geçiyorum. Bunları okumayacağız. Önemli değil yani. Şimdi süper oyuncu listesine bakıyoruz. Bakalım neler var. Kante var. Kante'yi alamıyorum. Kante'yi alabilir miyiz ki? Girişimde bulun diyelim. Oo abi yok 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 ayrıl ayrıl.
Abi bütün parayı Kante için harcasak mı? Delilik olur ama. Ama çok güzel bir oyuncu yani. Tarzını beğeniyorum. Deneyelim ya, deneyelim, kabul ettik.
Yardımcı. Hani ben de offside dememek için onu bekledim ama
Ne diyor, ne diyor bakalım. Bütün parayı Kante için harcayacağız. Evet, biraz saçmalık olabilir. Hatta bayağı bir saçmalık olabilir. Bana da saçma geldi. Ama bir dört, e, bak üç yıl mesela onayla dedik. İleri diyelim. Kante geldi. Kante geliyor. Yeni isim hayvanları, hayranları sevinlerdi, hayvanları demişim.
Bu pozisyonla ilgili olarak.
<clears throat> Hayranları sevindirdi demiş. Kan, Kante güzel bir isim ama para gitti. Para gitti abicim. Parayı da alırız bir yerden ya. İleri diyelim ve bir tane maçımız var. Yus. Böyle gidiyor. Ve maça başlayacağız. Şu akademi menajer kralındı. Bu gelmesin abi bence. Neyse tamam. İleri diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha, hadi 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 hadi. Hadi. İlerlenmesin abi. Oldu zaten. Maç oynayacağız zaten. Değil mi? Hadi. Oynayalım. Böyle başlat diyelim. Maç attı diyelim. Ve iki sıfır e, yıkmışız arkadaşlar. Mesela Kante de oynamış. Kante maçın adamı olmuş. Bütün parayı harcadığımıza değdi mi? Bence değdim.
Josef de Souza'nın kaydettiği golle.
Ana sayfaya geçelim. Arkadaşlar bir tane daha transfer yapacağım. Ben böyle içim rahat etmiyor. Gerçekten. Şuraya bilet fiyatları seksen beş T L olsun. Fiyatı belirli. Tamam. Ondan sonra ne var? Oxlade Chamberlain. Kabul et abi, on sekiz milyona gitsin. Para da gelir bize. Ee, mevcut para iyi.
Hala kullanmış değil. Uzaklaşalım şimdi kullandı.
Şöyle biraz para lazım bize. Neyse. İlerletelim abi. Şöyle ilerledik. İlerledik. Barney gelmiş. Yarın da ligde oynayacağız arkadaşlar.
Bünyamin'in pası hatalı, araya giren Atiba.
Vida. Vida'dan Necip'e doğru.
Şöyle.
Necip'in yanında Ghezzal var.
Hadi bakalım.
Onu bıraktı.
Henderson için teklif kurulun, kuruldan işitim. Takımımız için kilit oyuncu yoksa satma mantıklı olabilir. Oyuncu profili diyelim.
Wellington ve
Ee, transfer listesine fiyatı abi biz ne yapalım söyleyeyim mi?
Necip'ten Ghezzal. Ondan savunmanın derinliğinde Vida.
doksan beş doksan ikiye yapıyormuş.
Atiba ve Wellington o bölgede duran top istiyor.
doksan beş yapacağım. Yap.
Onu da
doksan beşe gitsin abi bayağı bir para. yirmi iki mi? Reddet. Pirlo yine otuz dokuz reddet. Stadyum reklamları. Evet.
yirmi yedinci dakika değerli futbol severler.
Norwich transfer dedi.
bir sıfırlık üstünlüğüyle
Abi ben bunu almayacağım ya. Kusura bakma. kırk iki milyon. Biraz yükseğe gidin ya. Sizde de şey var. Allah kilit oyunculardan biri diyor.
ileri çıkıyor Necip Hilal'e doğru.
Dur bakalım. Yeni e, stadyum reklamı. Tamam, kabul et.
Antalyaspor'un diyor Ali Palabıyık.
elli beş. Biraz daha çıkın. Henderson elli bir. Olmaz.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat
Henderson. Oha ya. Oha ya. Oha oha oha. Oha abicim. İleri dedi. Bayağı bir dakika oldu video. Olsun abicim, artık e, bayağı bir saatlik videolara yapmaya e, alıştık. Yarın da ligi yapacağım. Bugün hazırlık maçlarını yapacağım arkadaşlar. Yarın da bir iki tane maç yapacağım. Şöyle direkt maçı atlayacağım zaten. dört bir gitmişiz. Bak Salah çalışacak. Salah bu sene billahi. Evet, sekiz dakika oldu, hiç şaşırmadım. Ee, yarın arkadaşlar car parking e, videosu gelecek. Mesela altı sıfır Bristol City Hartlepool'u yıkmış.
Tabii maçın hemen başında gelen gol şüphesiz
Ee, ileri diyelim. İnşallah transfer şeyi gelir.
bu senaryosu böyle büyüktür ama
Henderson için son teklif yirmi dokuz.
Vida'dan Wellington'a doğru
Sizin maddi sorunlarınız var abicim. Maddi sorunlarınızı düzenleyin de gelin.
Rozi'ye göndermek istedi ama istediğini yapamadı.
Moron. Sandro Mina.
Orada bir top daha var.
Gitmiş.
Şimdi o çıkarıldı dışarı.
Nandi Young. Kredi teklifleri.
Naldo'dan dokuzuncu dakika İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda Beşiktaş'ın bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor.
Tamam, görünüm teklifler. Dört.
Naldo.
Abi gerçekten ben şu an üzüldüm yani. Henderson gibi bir oyuncuya gerçekten böyle teklifler.
Bofer'den tekrar
Aa!
Hakan Özmert Bünyamin'i koşu yoluna doğru gönderdi.
Yüzde on bence.
Sakar kademede N'Koudou orada. Tekrar N'Koudou.
Necip biraz
Transfer edelim. Madison diye altmış ikilik bir oyuncu. Yakışır mı? Yakışmaz. Aynen yakışmaz. Şimdi kadroya bakalım.
Rosier geliyor. Ghezzal.
Abi Alisson Becker kaleci ya.
Rosier hemen sağında. Şimdi ona doğru.
Şimdi Kar Loris Karius'u satacağım. Bizi zaten çöp eder. O maddi sorunlara da iyi yapar. Nasıl olsa e, e, Beşiktaş'a bak yirmi altı milyon doğru bir tercih. yirmi altı milyon yani yuh diyorum. Transfer teklifi Loris Karius. E, altı milyon.
otuzuncu dakika.
Sen on milyon. Tamam, sana kabul ediyorum. Loris Karius gitti.
Kariyerinin ilk gollerini Türkiye'de Beşiktaş'ta attı işte Ghezzal çok güzel sıyrıldı. Bıraktı Rosier'ye.
Gerçekten Antalyaspor Beşiktaş maçında on dört olmuş. Şimdi çarptı bitireceğim. Abi Kante gerçekten keşke almasaydım onu. Ama her maç adam yıldız oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İlerlediğimiz kadar ilerledik. Gerçekten şey oldu.
Rosier ve N'Koudou.
Ee, hazırlık maçlarını bitirdik.
Antalyaspor
Ve şey var, Süper Kupa var. Görüşürüz arkadaşlar.
iki Josef de Souza otuz var.